Evet arkadaşlar. Ee, şimdi un kurdu eleme yapıyorum. Un kurtların anaçlarını eliyorum. Çünkü bir ay oldu. Bir ay şimdi ufak ufak un kurtları var. Onları ayrı kaba alacağım. Anaçları ayrı bir kaba alacağım. Neden bunu yapıyorum? Anaçlar un kurtlarını yemesin diye. Hem takip edelim diye. Ben her ay düzenli olarak anaçları ayırıp kurtları alıyorum. Hem içinde ölenleri falan da alıyorum. Normalde elekle yapıyoruz. Ben şimdi size elle yaparak göstereceğim. Mesela tek tek seçiyorum şeyleri. Anaçları ayırıyorum. Ayırdıktan sonra da buradaki unu buraya koyacağım. Tamam mı arkadaşlar? Yani buraya da yeni bunları koyacağım. Yani yeni bir şey yapacağım. Ayda bir kere bunu yapıyorum. Kurtlar belli olsun diye. Kurtlar da kurt olduktan sonra pupa oluyor. İlk öncesi kurt olma evresini gösteriyor. Şimdi bunlar milimetrik boyutta göremezsin de eğer iri büyüdüğü zaman da böyle bir kurt oluyor arkadaşlar. Bu en büyük boyları. Bunlar pupa olacak. Size şöyle göstereyim. Pupa olacak bunlar. Pupa da olunca da böyle oluyor arkadaşlar. Pupa da bu. Un kurdan sonra pupa oluyor. Belli bir zaman sonra böcek oluyor. Bakın böcek olmuş, ölmüş. Böcek olduğu zaman da ben de anaçların yanına ayırıyorum. Böyle devir daim oluyor. Çünkü anaçlar üç ayda bir ölüyor. Sürekli değiştirmen lazım. Anaç sayısı düşmesin diye ben de böyle bir sistem yaptım. Bunların yemekleri de işte arkadaşlar. iki günde bir patates doğrayıp koyuyoruz. Marul koyuyorum, havuç koyuyorum. O yani. Başka bir şey yok. Zorluğu yok yani. Sadece zaman alıyor bunları üretmek. Dediğim gibi hani anaç bir yerden anaç temin edin veya kurt temin edin. Pupa olsun, sonra anaç olsun arkadaşlar. Anaçlar da dört ay falan yaşıyor, üç dört ay. Sürekli devir daim yapmanız lazım. Ha, bu zaman oluyor. Ondan sonra sistemi kurduktan sonra çok kolay oluyor. Üretmesi kolay. Civcivlere güzellikle verip güzel civcivler elde ediyorsunuz. Un kurdu üretimi bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay dediğim gibi. Bir yerden un, pupa, böcek temin ediyorsunuz. Altlık yapıyorsunuz. Altlıkta da arkadaşlar kepek var, un var, mısır unu var. Onları temin edin, altına koyun. Başka bir şeye gerek yok arkadaşlar. iki üç günde de bir patatesini kesin, halka halka koyun. Havuç koyun, iki üç günde bir onları alın. Ee, bir de anaçlara böyle bir tane de şey yapın, içine girsinler, saklansınlar diye. Yani şöyle göstereyim. Bunlar girip saklanıyor, hem yürüyorlar burada. Viyolü kesin, içine de koyun. Atıyorum viyolü de şuralara koyun. Orada üretim yapın. Ben ayda bir süzüyorum, ayda bir eliyorum. Ayda bir elemeyenler de var. Büyüyene kadar bekleyenler var kurtlar. Ben işimi riske atmıyorum, öyle yapıyorum. Size kalmış. Dediğim gibi bir yerden un kurdu, pupa, böcek temin edin. Böyle bir yatak yapın, üretmeye başlayın. Ayda bir de eleyin. Ee, civcivler ne zaman gelecek ayara geliyor göreceksiniz şimdi. Şöyle göstereyim. Yani bu ayara gelmesi arkadaşlar tahminim. Yani çok bende çok aşırı bir bilgim yok ama iki üç ayı buluyor herhalde. Un kurdu olup civcivler yemeği ayarına gelmesi. Yani bu yakında pupa olacak.
İlk başta süre alıyor. Sistemi kurduktan sonra civcivlerinizi eğitiyor arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. İleride makinelerin videolarını da çekeceğim. Kalibrasyon yapmayı da öğreteceğim size. Herkese iyi günler.